Bahar. Bahar.
Kim bu?
Tanımıyorum, bilmiyorum.
Kusura bakmayın böldüm ama Ali bir bakar mısın?
Bahar! Bahar bekle!
Bahar! Bahar!
Siz devam edin Hasan Bey. Ali birazdan gelir.
Evlat.
Bahar. Hayırdır?
Kusura bakma, zamansız geldim.
Hoş geldin. Çok özlemişim seni.
Bir an önce sana ulaşmam gerekti. Telefonun cevap vermeyince
Telaştan evde unutmuşum. Şirkete geldim seni görmek için. Ama çıkmıştın. Hayırlı olur inşallah.
akşam akşam rahatsız ettim. Ama ek protokol sigorta şirketiyle yapılan sendeymiş. Onu almaya geldim.
Dosyalar evde. Eve gidelim. Üzerinde çalışayım diye getirmiştim.
Ne tatlısın sen. Şeytan tüyü mü var sende? Görür görmez vuruldum sana çapkın. Bir lokma da yutayım mı seni? Ha? Annenler çok mutlu olacaklar gördüklerinde.
Haberleri yok ki. Görüşmüyoruz biliyorsun.
İnsan haber vermez mi kızım? Bundan büyük mutluluk olur mu? Canım. Canım, canım benim. Annenlere götür Eren'i. Torunlarını görmek onların da hakkı.
Haklısın.
Babasıyla da barış. Madem istekli adam, hayır deme. Bir de ne hiç olmazsa. Yazık bu yavrucağa. Babasız büyütüp sakın günahına girme.
Doğru tabii, ne diyeyim.
Ah, <laughs> deli annene yaramışsın sen. Mülayim biri olmuş çıkmış. Aa, niye ağlıyor bu? Olmadı ama. Ne güzel sohbet ediyordu. En son ne zaman emzirdin sen bunu?
İki saat oldu herhalde.
Acıkmış bu kızım. Al bir güzel doyur.
Hemen doyururum.
Nereye gidiyorsun? Burada emzirebilirsin, gel buraya.
Mama vereceğim. Bazen sütüm yetmiyor da hazırlamaya mutfağa gidiyordum.
Ne maması kızım? Bir güzel emzir. Anne sütünden sağlıklısı var mı? Ha?
Evet de.
Babam hala gelmedi. Arıyorum cevap vermiyor. Şirketi arıyorum güvenlik de çıkmıyor. Ben bir şirkete gideceğim.
Canı sıkkın bu aralar. Hava alıyordur dışarıda. Endişelenme, birazdan gelir. Ah, geldi bile.
Ben bakarım. Sen rahatsız olma. Buyurun.
Belgin Hanoğlu'na teslimatım var.
Ben alayım.
Sadece Belgin Hanım'a verebilirim.
Belgişim, bakar mısın?
Geliyorum.
Hayranlarından mesaj var. Sanaymış hepsi.
Ya. Nereye imzalıyorum?
Buyurun. Buyurun. Bir de mektup var.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Yine gizli hayran edinmişsin Belgiş Satan.
Sen benimle uğraşma da bebeğini doyur. Hadi bakayım.
Hmm. <laughs> Hmm.
Emine anne.
Mutluluklar.
Teşekkürler. Teşekkürler. Babacığım.
Kızım, mutluluklar.
Sağ ol. Hmm. Allah tamamını erdirsin kızım. Teşekkür ederim anneciğim. Bir yastıkta kocayın inşallah. Teşekkür ederim.
Mutluluklar. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Teşekkür ederim.